Ne işin var senin burada?
Tebligatı bizzat kendi ellerimle vermek istedim.
Ne tebligatı?
Nihal'in açtığı babalık davasının artık yeni avukatı benim. Mahkeme davanın hemen görülmesi talebimizi kabul etti. Tarihi de içinde yazıyor.
Ateşle oynadığının farkındasın değil mi Emir? Gerçekten düşmanım olmayı mı seçiyorsun?
Geri adım atmak için artık çok geç. İkimizden biri bu savaşın kaybedeni olacak. Ve umuyorum ki bu sen olursun.
Seni mahvedeceğim, söz veriyorum.
Böyle boş atıp dolu tutmaya çalışmaların inan artık beni korkutmuyor. Vaktini boşa harcama. Bence kendine hemen iyi bir avukat tut. Zira ben çok iyi bir avukatım. Bunu en iyi sen biliyorsun. Ve Nihal'in kazanması için elimden geleni yapacağım. Senin yüzünden o kıza çok kötülük ettim. Şimdi Nihal için bu davayı kazanabilirsem belki birazcık vicdanımı rahatlatmış olurum.
Sana kolay gelsin. Çık dışarı. Bittin sen.
Ha, bu arada iş bitirmek konusunda sen de pek becerikli değilmişsin. Karan hala yaşıyor.